SMM Uzem'den herkese bir kez daha merhabalar. Yeni biten bir sınavla birlikte çıkmış sınav sorularını değerlendirmek için bir kez daha beraberiz arkadaşlar. Umarım sınava giren arkadaşların sınavları güzel geçmiştir. Girecek olan arkadaşlara da şimdi çözeceğimiz çıkmış sınav soruları çalışmalarında yönlendirmek için faydalı olur. Dilerseniz meslek hukukunda çıkmış olan 2023 sınav sorularını gelin birlikte değerlendirmeye başlayalım. Şimdi birinci soruya baktığımda meslek hukuku sorularından birinci soru şu şekilde karşımıza çıkmış. Serbest muhasebeci, mali müşavir, yeminli mali müşavirlerin mesleki faaliyetlerinde uyulacak etik ilkeler hakkında yönetmeliklere göre bağımsız çalışan meslek mensubuna hediye teklif edilmesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde bir soru oluşturmuşlar. Şimdi etik yönetmeliğinden birazcık bahsedelim öncelikli olarak. Yönetmeliğe ilişkin kısımlarda biliyorsunuz da 3568 sayılı meslek kanunu yine dayanak alanı alınarak oluşturuluyor. Burada etik yönetmeliğinin varmak istediği en temel amaç asgari etik ilkeleri oluşturmak ve daha dürüst, daha etik bir çalışma ortamını sağlamayı hedefleyen bir yönetmelik. Burada bu sürecin sağlıklı olup olmadığını ve asgari etik ilkeleri belirlemekle yetkili bizim karşımıza bir etik kurulu çıkıyordu. Hatırlatalım yine bir kez daha. Buradaki etik kurulu ayda bir kez toplanan bir kuruldu ve oluşabilecek her türlü süreçle ilgili durumları değerlendiren bir kurul olarak karşımıza çıkıyordu. Burada etik yönetmeliği kapsamında düzenlenen en önemli konulardan bir tanesi mesleki yasaklar dediğimiz kısımdı ve soruda bize hediye alma, hediye teklif edilmesiyle ilgili doğrudur yanlıştır sorusu yapmışlar. Şimdi tek tek şıkları değerlendirmeye başlayalım. A şıkkına baktığım zaman A şıkkında bağımsız çalışan meslek mensubunun şahsına değil, yakın aile üyesine müşteri tarafından hediye teklif edilmesi temel etik ilkelere yönelik tehdide yol açmaz diyor. Yanlıştır kısmına bakıyoruz. Buradaki ifadede herhangi bir sıkıntı var mı? Evet var. Şimdi buradaki kısımda bakın temel etik ilkelere ilişkin kısımda hediye yasağı dediğimiz kısımda meslek mensubunun illa şahsına yönelik olmasına gerek yok. Aynı zamanda buradaki kısımda aile üyelerine, yakınlarından birisine ya da uzun süreli arkadaşlık ilişkileri dediğimiz kısımda bizde yakınlık tehdidi oluşturan kısımlardan bir tanesidir. O yüzden A şıkkı bu soru için yanlış cevap olarak ifade edilmesi gerekir. Tehditlerden birazcık bahsedelim burada. Şimdi biz etik yönetmeliği kapsamında oluşabilecek tehditlere baktığımız zaman kişisel çıkar tehdidini, yakınlık tehdidini, Taraf tutma tehdidini, yeniden değerlendirme ve yıldırma tehdidi olarak birden fazla tehditleri zaten derslerimizde de işlemiştik. Buradaki kısımda yakınlık tehdidi dediğimiz kısım sadece meslek mensubunun kendisine değil aynı zamanda yakın aile üyelerinden birisine yönelik de gerçekleştirilebileceğini bir kez daha burada hatırlatalım. Devam edelim. İkinci soruya bakalım. İkinci soru karşımıza nasıl çıkmış? Diyor ki serbest muhasebeci, mali müşavir, yeminli mali müşavirlik kanunu disiplin yönetmeliğine göre. Bakın disiplin yönetmeliği bizim istisnasız fire vermeden çıkan yönetmeliklerimizden bir tanesi. Yine 2023'ün sınavında da disiplin yönetmeliğinden yine bir kez daha soruyla karşılaştığımızı söyleyebiliriz. İlgilisine bildirim yapılması olanağı bulunmaması dolayısıyla gazete ilanı suretiyle yapılan bildirimde ilgili ilan tarihinden itibaren en geç kaç günde bildirimini almak için odaya bizzat başvurmasa bildirim yapılmış sayılır ifadesini kullanıyor. Bizdeki kısımda bildirimler, değişiklikler bunların hepsinde süre ne kadardı? 15 gün olarak ifade etmiştik. Yalnız burada bir parantez açmak isteriz. Şimdi disiplin yönetmeliğinde özellikle disiplin sürecinden bahsediyorsak burada disiplin kurulunun vermiş olduğu, oda disiplin kurulunun vermiş olduğu kararlara eğer itiraz söz konusu olacaksa buradaki itiraz süremiz 15 gün değil 30 gün olarak ifade ediliyordu. O yüzden burada en çok ikileme düşebileceğimiz şıklardan bir tanesi de E şıkkındaki 30 olabilirdi. O yüzden genel olarak eğer ki birlik disiplin kuruluna bir itiraz ifadesi kullanılmıyorsa 30 günü işaretlemiyorduk. Bu sorunun cevabı o yüzden 15 gün olmak zorunda. Devam edelim. Bir sonraki soruya bakalım. Üçüncü soru şöyle oluşturulmuş arkadaşlar. <clears throat> Affedersiniz. Serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavirlere ilişkin haksız rekabet ve reklam yasağı yönetmeliğine göre reklam yasağına ilişkin aşağıdakilerden hangisi doğrudur ifadesi karşımıza geliyor üçüncü soruda. A şıkkına baktım hemen. Meslek mensubu veya mesleki şirketin yayımlandığı sirküler, bülten ve işe alma broşürlerinin mesleki ilişkilerinin sürdürüldüğünü kimselere gönderilmesi reklam sayılmaz. Bakın şimdi şuradaki kısımdan bir bahsedelim. A şıkkı burada bizim karşımıza çıkan doğru ifadelerden bir tanesi. Şimdi burada haksız rekabet ve reklam yasağından biraz bahsedelim. Şimdi biz meslek mensubunun yasaklarına baktığımız zaman sır saklama yükümlülüklerinden bahsediyorduk. Reklam yasağından bahsediyorduk. Hizmet akdiyle çalışmadan, Ticari faaliyet yasağı gibi gibi yasaklardan bahsediyorduk. Burada özellikle iş elde etmek için kesinlikle reklam yapmak mesleki yasaklar kapsamında düzenlenen kısımlardan bir tanesiydi ve eğer ki meslek mensubu reklam yasağına aykırı bir davranışta sergilerse disiplin yönetmeliğini devreye sokuyordu ve buradaki disiplin cezalarından ilgili olan disiplin cezasını alıyordu. Burada haksız rekabet ve reklam yasağı dediğimiz kısımda haksız rekabet yarattığınız konu iş sahiplerine karşı olabilir, diğer meslek mensuplarına karşı olabilir ya da ücrete karşı olabilir. Bu yüzden hem oda hem de birlik kendi bünyesinde haksız rekabetle mücadele kurulu oluşturuyordu. Ve buradaki kurullara istinaden biz bunu aynı zamanda hem mevzuatla hem de kurum içi müşterilere yönelik önlemlerle de haksız rekabeti ve reklam yasağının çiğnenmesinin önüne geçmeye çalışıyorduk. A şıkkına baktığınız zaman meslek mensubu veya mesleki şirketin yayımladığı sirküler, bülten ve işe alma broşürlerinin mesleki ilişkilerinin sürdürüldüğü kimselere karşı gönderilmesi reklam sayılmaz diyor. O yüzden buradaki kısım reklama aykırılık değildir. Reklam değildir çünkü. A şıkkı doğru cevap olması gerekiyor. Devam edelim. Bir sonraki soruya bakalım. Dördüncü sorudayım ve dördüncü soru şu şekilde oluşturulmuş. Serbest muhasebeci, mali müşavir ve yeminli mali müşavirlerin ücret esasları hakkındaki yönetmeliğe göre ücrete ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır ifadesini kullanmışlar. Şimdi ücrete ilişkin düzenlemeler mutlaka tarife ilişkin kısımlarda da buradaki usul ve esasları belirleyen Hazine ve Maliye Bakanlığı'dır demiştik. Burada Hazine ve Maliye Bakanlığı ücret tarifesini belirlediği noktada bunu mutlaka resmi gazetede bize de duyuruyordu. Yapılan tarifeye ilişkin meslek mensubu ve ücreti tarifeyle aynı hizada ya da tarifenin üzerinde belirlerse burada herhangi bir aykırılık söz konusu değildir demiştim. Eğer ki tarifenin altında bir ücret belirliyorsanız buradaki kısım aykırılık oluşturur ve bir disiplin yönetmeliğini devreye sokarsınız. Yani bir disiplin cezası alırsınız ifadesini kullanıyorduk. Yapılan ücret sözleşmesinden bahsedelim biraz da. Yapılan ücret sözleşmesi yazılı düzenlenen sözleşme tiplerinden bir tanesidir. En az bir yıl olmak üzere düzenlenen sözleşmelerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Burada yapmış olduğunuz sözleşme yabancı dilde, yabancı para birimi cinsinde ya da yabancı bir firmayla yapılabilir. Yaptığınız bu sözleşmeye Avansa ilişkin hükümleri yazabilirsiniz ama ortaklık payına ilişkin hükümleri koyamayız ifadesine dikkat etmemiz gerekiyordu. Şimdi buna istinaden şıkları tek tek bir değerlendirelim. A şıkkında meslek mensubu ücreti serbest muhasebeciler, serbest muhasebeci mali müşavirler ve yeminli mali müşavirlerce yapılan hizmet karşılığında alınan meblağları ifade eder diyor. Bu zaten yaptığımız net tanımlardan bir tanesi. A şıkkında bir problem yok. B şıkkına bakalım birlikte. Ücret tarifesinde yer alan asgari miktarın altında kalan ücretle çalışmak yasak olup, evet, asgari ücret miktarı yani tarifenin altına inmek yasaktır ve disiplin yönetmeliğini devreye sokarız demiştik. O yüzden B şıkkında da bir problem yok. Bu da doğru. C'ye bakalım. Ücret sözleşmesi sözlü yapıldığının belirlenmesi durumunda meslek mensubu hakkında disiplin cezası uygulanır. Ücret sözleşmesi doğru bir ifade. Ücret sözleşmesi yazılı yapılan sözleşme tiplerinden bir tanesidir demiştim. Hemen dördüncü sorunun D şıkkına bir de bir bakalım. Meslek mensubu ücret sözleşmesinin yazılı şekilde yapılması. Evet ve belli bir meblağı kapsaması şarttır. Evet, bu da doğru ifadelerden bir tanesi. O zaman yanlış cevap olarak E şıkkı karşımıza çıkıyor. Bir bakalım nerede bir problem var. Ücret sözleşmesine ilişkin yapılan hizmet karşılığı mesela bakın ortaklık payı diyor, gördünüz mü? Ortaklık payına ilişkin kısımlar. Hayır, biz neye ilişkin kısımları yazıyorduk? Avansa ilişkin kısımlar yazılabilir. Ortaklık payına ilişkin kısımlar yazılamaz diyorduk. O yüzden dördüncü sorunun E şıkkı yanlış cevap olarak işaretlenmesi gerekiyordu. Devam edelim. Beşinci soruya bir bakalım. Beşinci soruda nasıl bir soru kurmuşlar? Serbest muhasebeci mali müşavir, yeminli mali müşavirlerin çalışma usul ve esasları hakkındaki yönetmelikten bir soru kurmuşlar ve sır saklama yükümlülüğüne ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır ifadesini kullanıyor. Şimdi çalışma usul ve esasları hakkındaki yönetmeliğin sır saklama yükümlülüğün dediğimiz kısımda meslek mensubu, aday meslek mensubu ve yanlarında çalışanların herhangi bir bilgi, belge ifşa etme gibi durumları söz konusu değildir diyorduk. Bu durumun istisnası olarak eğer ki yetkili makamlarca ya da bir mahkeme tarafından meslek mensubunun tanıklığına başvurulan bir durum olmuşsa, adli bir soruşturmada bilgisine başvurulan bir durum olmuşsa ya da idari bir soruşturmada meslek mensubunun bilgisine veya elindeki belge dokümanlara mahkeme veya yetkili organlar tarafından getirilmesi talep edilmişse o zaman bunları teslim edebilir. Bunlar sır saklama yükümlülüğün istisnası olarak karşımıza çıkıyordu.
Bunun dışındaki hiçbir yerde bilgi, belge ifşa etmesi söz konusu değildir demiştik. Şimdi A şıkkına bir baktım. Meslek mensubu yanlış olanı soruyor. Meslek mensupları mesleki faaliyetleri dolayısıyla öğrendikleri bilgi ve sırları meslek faaliyetleri son erse bile ifşa edemezler. Evet, edemezler. Bu doğru bir ifade. Hemen B şıkkını kontrol edelim. Meslek mensuplarının yanlarında çalışanlar. Bakın sadece kendileri değil, yanlarında çalışanlar için de, aday meslek mensupları için de bu durum geçerlidir diyoruz. Mesleki faaliyetleri dolayısıyla öğrendikleri bilgi ve sırları mesleki faaliyetlerine son verseler bile ifşa edemezler. Bu da gayet doğru bir ifade. C şıkkına baktık. Meslek mensupları ve bunların yanlarında çalışanlar mesleki faaliyetleri dolayısıyla öğrendikleri bilgi ve sırlar hakkında sır sahibi izin verse dahi tanıklık yapamazlar. Buradaki kısımda C şıkkı yanlış bir ifade olmuş. Tanıklık, idari soruşturma ve adli soruşturma istisnası olarak karşımıza çıkan durumlardandı. O yüzden 5. soru C şıkkı olarak işaretlenmesi gerekiyordu. Devam edelim. 6. soruya bakalım arkadaşlar. 6. soruyu nasıl kurmuşlar? Kanundan bir soru yapıyorlar. 3568 sayılı Serbest Muhasebeci Mali Müşavir, Yeminli Mali Müşavir Kanunu'na göre Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği'nin bütçelerini yapmak ve uygulamak aşağıdakilerden hangisinin görevidir şeklinde bir soru oluşturmuşlar. Bakın bizde yapmak, etmek, uygulamak, hazırlamak işlerinin tamamı kime aitti? Yönetim kuruluna aitti. O yüzden 6. sorunun cevabı C şıkkı olarak işaretlenmesi gerekiyor. Şimdi odanın zorunlu organlarına baktığımız zaman 4 tane zorunlu organdan bahsediyorduk. Genel kurul, yönetim kurulu, denetleme kurulu ve disiplin kurulu şeklinde 4 organdan oluşturmuştuk. Genellikle karar organı, genellikle üye seçimleri genel kurul tarafından yapıldığını, hazırlıklar, toplantıya çağrılar bunlar yönetim kurulu tarafından yapıldığını ifade etmiştik. Disiplin soruşturmaları, disiplin kurulu, disiplin cezaları aynı şekilde ya da hesapların denetlenmesi, incelenmesi dediğimiz kısımları denetleme kurulu şeklinde bir görev dağılımıyla incelemiştik. Soru da bütçe yapmak, hazırlamak kimin görevidir şeklinde bir ifade kurmuş. Odanın içerisindeki süreçteyiz. Oradaki kısma dikkat etmemiz gerekiyor. Türkiye Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odalar Birliği'nin diyor. Birlik Yönetim Kurulu'nun görevleri arasındadır. Oda deseydi Oda Yönetim Kurulu, birlik dediği için Birlik Yönetim Kurulu şeklinde cevabı işaretlememiz gerekiyor. O yüzden 6. sorunun cevabı C şıkkı olarak karşımıza çıktı. Evet arkadaşlar, 2023 SMM staja girişte meslek hukuku soruları bizim karşımıza bu şekilde çıkmıştı. Umarım güzel bir sınav geçirmişsinizdir. Sınava girecek olan arkadaşlarımız için de çalışmalarını yönlendirebilecek şekilde umarım etkili ve verimli olmuştur. Bir sonraki çözümlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.